Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft film bölümüyle daha karşınızdayım. O zaman filmimize hemen başlayalım. Hemen başlamak istedim. Bye bye. Of, çok uykum gelmişti. Uyumuştum. Buraya şöyle yapayım. Koyulmuyor karnım benim. Ay, acıkmış. Kahvaltımı yapayım. Yam, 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 yam. Ay. Şuraya bakayım, bir yerlerde chest olmalıydı. Ay, düştüm. Örümceği öldürmek istiyorum. Gel buraya. 4 tane alayım da yün olur. Aa, bu da ne? 605. Bakalım 4 tane olmuş. Bir tane yün alalım buradan. Tamam. Tam 4 tane yünüm oldu. Oley. Tam 4 tane yünüm oldu. Fakirim ama bu kadar eşyam var. Zengin hiç yok. Karnım acıkmış. Of, bu sayesinde bir sürü alabiliyorum. Bunlar zaten onun sayesinde. Ben gidip hemen chest'e bakacağım. Oy, düşüyordum. Düşüyordum. Ah. <laughs> Öleceğim birazdan. Ya ben atlarsam ölürüm. Ölürsem de bölümden çıkmam. Ben direkt. Chest'in içinde hiçbir şeyler yok. Şunları koyayım biraz. Şöyle. Ölürsem eşyalarım falan gider diye. Zor bir yerde ölürsem yani eşyalarım gider falan işte öyle. 8 tane oldu. Ben birazdan öleceğim kuzu, gel buraya. Öleceğim seni. Gel buraya. Çok fakirim. Zengin de yok hiçbir yerde. Zengin yok. Öldüm. Aa, burası da. Ha, ben buraları kazmıştım doğru ya. Ben çok iyiyim.
Bebeğim kendimi kaybettim. Bilemedik işte. Ben orada öldüm. Ama ilk eşyalarımı chest'in içine koymuştum. Yapısı bir kere çıktı, bu kadar eşyayla öleyim. Ne var ki yani öleceksen. Çalışma masası, tabela, yün, tabela, et, şeydi, tabela, mantar, ay mantar diyorum ya, şey turp, tabela, tabela. Tamam. Affedin. Gel. Ana ölmedim. Aa. Ölmedim. Çok fakirim. Bu sözü deyip duruyorum. Koş koş dolmadan. Tamam, bu sefer daha büyük bir yerden atlamam gerek. Çok iyi bir yer. Ana. Anacığım bana mama ver anne. Bana mama ver. Bana mama ver. Bizim son bir aklım kaldı. Hadi. Yapa yapa do. Ana. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Yes. Yes. Öldüm. İyi yola çıkmak için eşyalarıma bakıyorum. Bakın arkadaşlar, ben tam arkasında öldüm. Yani orada oh my god, bu kadar eşyalarım var. Oy, tay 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 tay. Tas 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 tas. Ast. Sen gelme. O geldi önce. Şimdi önce tabelaları alıyorum. Tabela.
Tabelalar da orada hala anam. At. O tabela. Tabela, tabela. Tabela. Sonra mumlar. Sen, sen, sen. Sen, sen, sen. Kendime kılıç yapmam gerek. Ay çok yaşlıyım. Ay benim biraz bana. Benim. Ah! Benim. Ah. Seni yakalamak için ışıklarını yapıyorum. Büyük bir balık hissediyorum ben. <laughs> Çok yaşlıyım. Ana. Büyük balık. Nasıl, nasıl, nasıl? Daha iyisini tanımak için tota tıkı totum. Tıkı toto. Daha iyisini tanımak için yola istiyorum. Işınlanıyorum ve bozulukları hissediyorum. Yorum. Yorum. Daha iyisini tut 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 tutum. Seni hiç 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 sevmiyorum. Saçlarının içinde bir video. Ay, ay.